Düzce'de hafta sonu etkili olan kar yağışı sonrası kent merkezinde kar kalınlığı 30 santimetreyi buldu. Bu kapsamda belediye ekipleri oluşturulan kriz merkezi üzerinden sahaya çıkarak cadde üzerinde ve sokak aralarında karla kaplanan yollarla kaldırımları temizlemeyi sürdürüp yolları açık tutabilmek için 24 saat esasına göre çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Gündüz vardiyasında karla mücadele eden ekiplerle belediye meydanında bir araya gelen Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli ekiplere sıcak çorba ikramında bulundu.
Ha, bu güzel iş ya. Afiyet olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, afiyet olsun.
Belediye Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından hazırlanan çorbaları karla mücadele eden ekiplere dağıtan Başkan Yardımcısı Gösterişli, özverili şekilde çalışma yürüten ekiplere teşekkür ederek aralıksız sürdürülen çalışmalarda kolaylıklar diledi.
Evet, buyurun. Afiyet olsun. Sağ olun abi. Takdim edeyim.